Diyarbakır'ın Dicle Nehri kenarında Kırklar Dağı vardır. Kırklar Dağı'nın arkasında Kırklar Ziyareti bulunmaktadır. Bu ziyaret yeri yöre halkı tarafından kutsal sayılmaktadır.
Hem Hristiyan, zaman zaman da Müslüman birçok kişi tarafından ziyaret edilir. Ziyaretçilerin çoğunluğu da kadındır. Çok sayıda insan hastalıklarından kurtulmak ve türlü türlü dertlerine çare bulabilmek ümidiyle buraya gelip dua eder, dilekte bulunurlar. Çocuğu olmayanlar da buraya gelip dilek tutarlar. İşte burayı çok sık ziyaret eden Süryani bir ailenin de çocukları olmuyormuş. Bu aile de oldukça varlıklıymış. Evin hanımı bir gün ben de gidip Kırklara dilek dileyeyim, kurban keseyim diye niyet etmiş. Hanım bir gün Kırklar ziyaretine gelip çocuğumuz olsun diye dilek dilemiş, kurbanlar kesmiş ve adak adamış.
Bundan birkaç yıl sonra bu ailenin Suzan adında bir kızı olmuştur. Suzan Suzi. Bu kız çok güzel bir kızmış. Annesi bu kızı her doğum gününde Kırklar Dağı'na en güzel kıyafetlerini giydirip götürürmüş.
Kırkları ziyaret edip dilek diledikten sonra çocukları olduğu için kadıncağız orada şükür duygularını dile getirip dualar eder, kurbanlar kesermiş. Kızı Suzan'a da onun doğumundan önce nasıl dilek dilediğini, kurban adadığını ve bu sebepten dolayı sürekli buraya gelip adağını yerine getirmesi gerektiğini anlatırmış. Kırkları her ziyaretine kızı Suzan'ı ve komşularından birçok kişiyi de birlikte götürürmüş. Suzan böyle bin nazarla büyüyüp güzel bir genç kız olmuş, selvi dal gibi uzayıp serpilmiş. Suzan'a birçok delikanlı sevdalanıp kur yapar olmuş ama Suzan hiç oralı olmazmış. Fakat bu güzel kızın etrafında çiğdem gibi delikanlılar pervaneler gibi dönmeye devam ederlermiş. Nihayet hayli zaman sonra Suzan'ın da gönlü bu delikanlılardan birisine düşüvermiş. Gel zaman git zaman Suzan da komşularının oğlu Adil adlı Müslüman gence gönlünü kaptırmış. Adil ile Suzan birbirlerine sırılsıklam aşık olmuşlar. Gençler kimselere sezdirmeden sevgilerini o sıcak yüreklerinde saklayarak sürdürmüşler hayli zaman.
Gel zaman git zaman yine Suzan'ın bir doğum günü gelmiş. Bu sefer annesi Suzan Suzi ile gitmek istememiş. Onun yerine Suzan ve hizmetçileri yollamıştır. Suzan ve hizmetçiler Kırklar Dağı'na gittiği zaman hizmetçiler adak keserken Suzan bu süreden faydalanıp Adil'in yanına gitmek istemiş. Adil de her Suzan geldiğinde gizlice gelip Suzan'ı izler, Suzan'la beraber orada bulunurdu.
Zaten Suzi'ye aşık olması da yine bir Kırklar ziyareti esnasında olmuştu. Kırklara giden Suzi ve hizmetçilerin peşi sıra Adil de her zaman yaptığı gibi ziyarete gelmiş. Ziyaretçilerin kurban kesme telaşından yararlanan Suzan, Adil'i bulup onunla dağın arka tarafına gidip oturmuşlar. İki sevdalı yürek böylesine yalnız kalmanın tadını çıkarmak arzusuyla uzun süre sorup söyleşmişler. Diz dize oturup söz alıp söz vermişler. Dağın öte yamacında Adil ile Suzan uzun süre hasret gidermiş, sevip sevişmişler. Zaman bir hayli geçmiş ve Suzan ziyaret yerine dönmüş ama hava da kararmaya yüz tutmuş. Bir telaş içinde hemen eve dönmek üzere toplanıp yola koyulmuşlar.
İşte olanlar o anda olmuş. Kırklar Ziyareti bu ilişkiyi bağışlamamış ve Suzi'yi çarpmış. Kafile köprüden geçerken bir toz, bir fırtına kopmuş. Suzan bu esnada On Gözlü Köprü civarında Dicle Nehri'ne düşmüş. Bahar olması sebebiyle Dicle Nehri'nin suları da bir hayli kabarmış zaten. Suzi'yi nehrin sularında kimseler bulamamış. Sele kapılan Suzi boğulmuş. Acı haber tez duyulur derler. Bu haberi duyan ananın yürekleri parçalanmış, sevenlerin boynu bükülmüş. Suzi'nin bu vahim ölümünden sonra Adil ise aklını yitirmiş, deli olmuş. Divaneler gibi çalmış, söylemiş yıllarca ve o da ömrünü böyle tüketmiş. İşte rivayet edilir ki Adil'in ardı sıra Suzan'a söylediği türkülerden birisi de bu türküdür. Suzan için daha birçok türkü söylenmiştir. Bir başka rivayet de şöyledir. Suzan Suzi'nin öyküsü lirik bir destan gibidir. Diyarbakırlı bir bürokratın kızıdır Suzan Suzi. Gönlünü yağız bir köy delikanlısına kaptırır. Kızın ailesi bu sevdaya karşı çıkar. Kaçmaktan başka bir çare yoktur. İki sevdalı yürek düşer yollara. Ta ki Suzan Suzi Fırat sularına kapılana değin. Yitip giden sevgilinin ardından yakılan bir ağıttır bu türkü. Bir başka açıdan ise sevgi üstüne söylenmiş bir güzelleme.